Evet arkadaşlar, Cins Patiler kanalından herkese sevgiler, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Pomeranianlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Küçük kızımız burada karşınızda. Hem onu görmüş olursunuz hem de sizlere ufak ve önemli bilgiler aktarmış olurum diye düşünüyorum arkadaşlar. Pomeranian, Pomerania köpeği veya kısaca Pom, Orta Avrupa'nın Pomerania bölgesi adını alan Spitz tipi köpek cinsidir. Genellikle süs köpeği olarak beslenir. Pomeranian özellikle büyük Spitz tipi köpekler Alman Spitz soyundan üretilmiştir. Adeta oyuncak bir köpek gibi görünen, gülümseyen tavrıyla içinizi ısıtan Pomeranianlar son dönemde herkesin ilgi odağı haline geldi. Aşırı meraklı olmalarıyla birlikte çevresinde hareket eden her şeye ilgi duyarlar. Pomeranianlarda fiziksel özellikler olarak Pomeranianlarda diğer ırklara benzer olarak büyüme gösterirler arkadaşlar. Ama bu büyüme fazla beklenmemelidir. Genetik yapılarına baktığımız zaman küçük ırkların karışımı olduklarını görebiliriz. Ufacık bir boya sahip olan Pomeranianlar yaklaşık 3 kilogram ile 5 kilogram arasındadır. Yükseklik olarak erkekler 18-30 santim, dişiler de 18 ila 30 santim arasındadır. Ortalama yaşam süreleri 13 ila 16 yıl arasında değişmektedir arkadaşlar. Oldukça küçük ve çok tüylü bir ırktır. Gördüğünüz gibi tüyleri şu an 3 aylık ama bayağı tüyleri var ve iki katmanlı tüyleri var. Yüzleri çok değişkenlik göstermekle beraber bir kısmı tilkiye benzerken bir diğer kısmı ise oyuncak ayıları andırmaktadır. Kahverengi, turuncu, siyah en fazla bulunan renkleridir. Çok nadir de olsa iki renk birden bulunduran, yani bu kızımız gibi Pomeranianlarda vardır. Hangi renkte olursa olsun yani aslında tatlılıklarından hiçbir zaman ödün vermiyorlar. Yani renkleri çok fark etmiyor arkadaşlar. Devam edecek olursak Pomeranianların davranışsal özelliklerinde meraklı olmaları, şu anda gördüğünüz gibi bilekliğimi merak ediyor. Meraklı olmaları öne çıkan bir özelliktir. Bu nedenle çok zeki hayvanlardır. Öğrenmek onlar için adeta bir oyun gibidir. Küçük bir bebek gibi sahiplerinden sürekli ilgi beklerler. Eğer istediği ilgiyi göremezse küsmek gibi, tavır yapmak gibi tatlı davranışları da vardır.
Bu yüzden eğer bir Pomeranian sahibiyseniz onlardan asla ilginizi eksik edemezsiniz, etmemelisiniz arkadaşlar. Pomeranianların birçok özelliklerinin yanı sıra bilinen bir diğer özelliği ise aşırı inatçı olmalarıdır. Bu şirin köpeklere istemediği hiçbir şeyi veya bir hareketi asla yaptıramazsınız. Yani eğer istemiyorsa inatları yüzünden onlara onu yaptıramazsınız arkadaşlar. Ayrıca pek paylaşımcı da değillerdir. Sadece kendilerine ilgi ve sevgi gösterilsin isterler. Pomları evinizde beslerken havlama ile ilgili yeterince eğitim vermeniz gerekmektedir. Genelde havlamayı seven yapıları var. Kapı zili, kapı tıklandığında ya da kapınızın önünden biri geçtiğinde havlayabiliyorlar. Bunun için bayağı bir eğitim verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Boyut olarak küçük gözükseler de kendinden büyük boyuttaki diğer hayvanlara karşı saldırgan olabiliyorlar. Kısacası adeta bir bekçi gibidirler. Yemek konusunda ise fazlasıyla seçici olabiliyorlar arkadaşlar. Özellikle yavru pomeranianların günlük besin miktarı çok fazla değişiklik gösterebilir. Çok fazla beslemeden yeterli gelecek miktarda yiyecek verilmelidir. Yani mamaların arkasında da miktarlar yazıyor ya da veterinerliğe de sorabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar vermeniz gerektiğini. Ona göre doğru şekilde beslenmeleri gerekmektedir arkadaşlar. Bazıları çok mama seçen olabiliyor. Yani çok mama seçebiliyorlar. Bazıları da çok obur olabiliyor arkadaşlar. Genelde obur oluyorlar. Dikkat etmezseniz kilo alıyor başını gidiyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Pomeranianların bakımlarının nasıl yapılması gerektiğinden bahsedecek olursak, erkek Pomeranianlar yılda yalnızca bir kere tüy dökerken, ki bu genel bir bilgi arkadaşlar ama bazı etkenlerden tüy dökebiliyorlar. Onlar işte mevsimsel geçişlerde tüy dökülüyor zaten genel olarak. Dişiler hem doğum sonrasında hem de sıcak havalarda sık tüy dökebilmektedir. Doğum yapacak olan dişilerde, doğum yapan dişilerde mutlaka vitamin takviyesi veterinerinize sorarak kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Tüylerinin bol ve kabarık olmasından dolayı bu tatlı cinslerin günlük fırçalanmaya ihtiyaç duydukları dikkate alınmalı ve tüyleri düzenli olarak taranmalıdır arkadaşlar.
Sürekli olarak banyo yaptırmak Pomeranianların deri ve tüy yapısına zarar verebilir. Bu nedenle bu köpeklere yalnızca ihtiyaç duyduklarında banyo yaptırılması tavsiye edilmektedir. Profesyonel şampuan ve krem kullanılmalıdır. Yani kendimize kullandığımız şampuanlar ya da işte bebeğimize kullandığımız şampuanlar kullanılması doğru olmayabilir arkadaşlar. Tavsiye edilen, onlar için özel üretilen şampuanların kullanılması doğru olacaktır ki bu ırklar hassas ırklar, tüy ve deri bakımından hassas ırklar. O yüzden dikkat edilmesi gerekiyor. Düzenli ve doğru taraklarla taranması gerekiyor arkadaşlar. Bu taranmasıyla ilgili ve pati altı temizliği, pati temizliği ile alakalı videomuz da var. Onu da sağ tarafa linkini bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Diş sağlığı ile ilgili de bazı Pomeranian sahiplerinin pek bilinçli olmadığı diş sağlığı maalesef bu ırk için çok önemlidir. Binlerce köpek diş sağlığı açısından birçok sorun yaşamaktadır. Köpek sahibi olunan ilk günden itibaren diş bakımının yapılması gerekir. Bir ya da iki yılda bir profesyonel diş temizliği yaptırılmalıdır. Günlük bakım plak oluşumunu, veterinerin yaptığı profesyonel bakım ise tartar oluşumunu engeller. Diş bakımının sağlanması için asla insana özel bir diş macunu kullanılmamalıdır ki şampuanda olduğu gibi onlar için özel üretilmiş diş macunlarını kullanabilirsiniz. Onlar için özel üretilmiş diş fırçaları var. Onları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu ırklar diğer küçük ırklara göre zeka seviyeleri daha yüksek olan köpeklerdir. Bu sayede gerek tuvalet eğitimleri gerek itaat eğitimlerini alma konusunda oldukça başarılıdırlar. Ancak aşırı inatçı olmaları eğitim süresini fazlasıyla uzatabilmektedir. Pomeranianların enerjileri çok yüksek olduğundan ki şu anda da görüyorsunuz, <laughs> oyun oynamayı çok severler ve bu yüzden pomlara oyun üzerinden eğitim vermeniz daha etkili olacaktır. Küçük ödül mamaları var arkadaşlar. Onlardan alıp eğitim verebilirsiniz. Ama aşırı inatçı ve aşırı oyuncu ve aşırı kaprisli olduklarından dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Bakımlarına dikkat etmeniz gerekiyor ki son zamanlarda bu ırklarla ilgilenen arkadaşlar ya da evinde bu ırklardan biri olan arkadaşlar biliyordur ki bu ırkların deri ve tüyleri çok hassas. Yani deri ve tüyleri, tüy bakımını günlük tüylerini taramanız doğru olacaktır. Doğru şampuan ve doğru krem kullanmanız doğru olacaktır. Ve onlardan sevginizi eksik etmemeniz her şeyi doğru yolda ilerletecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Pomeranianlarla ilgili de size aktarabileceklerim bu videoda da bu kadar. Bu gördüğünüz tontiğimizde 3 aylık bir kızımız. Küçük bir kız. Kendisi küçük bir kız, minik bir bebek. Ama çok yaramaz. Her şeyi ısırıyor, her şeyi kemiriyor. İnatçı. Ama yavaş yavaş eğitimini alıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Ara ara bu şekilde size bildiklerimizi aktarmaya çalışacağız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bu güzelliğin hatırına kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Patili kalın. Bay bay.